Hele havluyla kurularken beni zangır zangır titriyor.
Ağzını açayım deme, gebertirim!
Bana, bana vurdun!
Git babana şikayet et!
Harika Değirmenci'nin hayatı adeta bir masal gibiydi. Avrupa'yı zarafeti, komik hali ve göz alıcı güzelliğiyle herkesin başını döndüren dünyalar güzeli bir kadının hayat hikayesi bu.
Sevdim burayı ya.
Sadece iki filmde rol almış olmasına rağmen adından çokça söz ettirmişti. Üstelik onun etrafında dönen ilginç aşk dedikoduları da vardı. Ancak Değirmenci tüm bu söylentilere en net açıklamaları yaparak adını lekelemek istemiyordu. Sadece Türk sinemasında değil, dünya sinemasında bile bu kadar güzellikte bir kadın yoktu. Kendisi kaprisli ve şımarık zengin kız rollerini oynamada büyük bir ustalığa sahipti.
Burası da bizim.
Neresi?
Şu plaj, babam ucuza düşürmüş ihalesini, beş yıl için kiralamış.
Başrol oynadığı filmin adı bile müstehcen bulunmuştu. Ancak o neşesi ve güzelliğiyle adeta filmi aydınlatmıştı. Harika Değirmenci'nin en büyük özelliklerinden biri de aşk iddialarıyla anıldığında ilginç bir yöntemle bunları yalanlamış olmasıydı. Tarık Akan ve Kadir İnanır gibi ünlü isimlerle başrolü paylaştığı iki film onun yeteneklerini sinema dünyasına taşıdı. Ancak ne yazık ki ışıltılı başlangıcına rağmen sonradan ortadan kayboldu. Bu belki de Harika'nın gerçek hayatta da bir film yıldızı gibi gizemli ve ilginç bir karakter olduğunu gösteriyordu. Harika Değirmenci bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul'da doğdu. O özel bir eğitimle şekillendirilmişti. Prensiplerine ve kendi düşüncelerine önem veren zarif ve kibar bir genç kadın olarak büyüdü. Ancak hayatının dönüm noktası bin dokuz yüz yetmiş beş yılında gerçekleşti. O yıl Ebru Deniz adıyla katıldığı güzellik yarışmasında Türkiye Güzeli seçildi. Güzellik tacı ona verildiğinde orijinal ismi olan Harika Değirmenci'yi kullanma kararı aldı. Harika'nın güzelliği dikkat çekiciydi. Bu onun film setlerinde de parlamasına olanak tanıdı. Türkiye Güzeli seçilen bir kadın olarak sadece yan rollerde değil, başrollerde de yer alması kaçınılmazdı. Sinemaya adım attığında sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda oyunculuk yeteneğiyle de büyüledi izleyiciyi. Onun doğal cazibesi ve sahnedeki duruşu izleyenleri büyülemeye yetiyordu. Sinemanın büyülü dünyasına girişiyle Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden biri olacağının habercisiydi. Harika Değirmenci'nin ilk rol aldığı film, Safa Önal'ın senaryosunu yazdığı ve yönettiği bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı Aşk Dediğin Laf Değildir filmi olur. Bu film adeta yıldızlar geçididir. Tarık Akan, Sevda Aktolga, Yılmaz Guruda, Tuncer Necmioğlu, Ayfer Feray, Sümer Tilmaç, Nurhan Nur, Perran Kutman ve daha onlarca özel isim bir araya getirilmişti bu filmde. Filmin yönetmeni Safa Önal, Harika Değirmenci'nin oynadığı Aşk Dediğin Laf Değildir filmiyle ilgili şu itiraflarda bulunmuştur.
Negatifin bitmesi, dijitalin gelmesi, cep telefonuyla film çekilir hale gelmesi bu işi çok ucuzlattı. Biz bu işin en ağır çilesini çektik. Bir de başımızda sansür belası vardı. Halk Plajı diye bir film yaptım. Tarık Akan ve Harika Değirmenci oynamıştı. Sansürde Halk Plajı adı geri çevrildi. Halk Sosyalist plajda müstehcen bulundu. Adını Aşk Dediğin Laf Değildir'e çevirdik. Evet, gerçekten de o yıllarda film yapmak şimdiki zamana göre daha zor ve külfetliydi. Bu filmde canlandırdığı zengin, şımarık kızı Belma karakteriyle şöhretine bir anda şöhret katmıştı. Simsiyah saçları, kocaman gözleri ve muhteşem yüzüyle herkesin konuşmaya başladığı isimlerden biri oluvermişti. Tarık Akan'ı kızdırırken aslında ona sinir olmuştuk ama sonra sevdiği adam için her şeyi yapan gözü kara bir kadını gördüğümüzde sevmiştik onu. İçtiği sigarası, can alıcı bakışları ve muhteşem fiziğiyle Türkan Şoray'dan bile daha iyi olacağı söylentileri çıkmaya başlamıştı. Yıldızı iyiden iyiye parlayan Harika Değirmenci vakit kaybetmeden ikinci filmin hazırlıklarına başlar. Bu kez Türk sinemasının bir diğer yakışıklısı Kadir İnanır'la paylaşacaktı başrolü. Ama bu film sansasyonel olaylara da yol açacak ve içinde birçok dedikoduyu barındıracaktı.
Hey! Geri zekalılar, laf anlamaz mısınız siz?
Ya sen? Hayatını kurtaranlara teşekkür etmesini bilmez misin?
Filmin ismi Fırtına'ydı. İsmi gibi fırtınalı olaylara yol açacaktı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı Nejat Saydam'ın yönettiği Türk-İran ortak yapımı olan filmde Kadir İnanır, Harika Değirmenci, Beyik İmamverdi, Güliz Engine, Ekrem Dümer, Diler Saraç, Ertuğrul Bilda, Osman Alyanak, Nezihe Güler, Cevdet Arıkan, Memduh Ünsal ve Seyfettin Karadayı filmin oyuncu kadrosunda yer almıştı.
Hiçbiri de senin gibi kaba ve terbiyesiz değil.
Memnun değilsen çeker gidersin.
Bana mı söylüyorsun?
Elbette sana, babanın uşağına mı emrediyorsun sen?
Filmde uçak kazasından rastlantı sonucu kurtulan bir genç kızla adada karşılaşıp aşık olan gencin öyküsü anlatılır.
Senin karın olarak ölmek istiyorum.
Senaryosu basit olsa da filmdeki diyaloglar, trajikomik durumlar ve oyunculuk filmi heyecanlı bir hale getirir. Kadir İnanır'la da muhteşem bir uyum yakalamıştı. İşte bu filmin çekimleri sırasında Harika Değirmenci ve Kadir İnanır'ın aşk yaşadığı iddiaları magazin kulislerinde konuşulmaya başlamıştı. Harika Değirmenci'yi arayan bir muhabir aşk dedikodularıyla ilgili onunla konuşmak istedi ve güzel oyuncu bu teklifi kabul etti. İşte bu haber magazin dünyasının en ilginç haberlerinden biri olmaya aday olacaktı. İstanbul Yüzme İhtisas Kulübü'nde gerçekleşen röportajı dönemin muhabiri şöyle anlatıyor. İstanbul Yüzme İhtisas Kulübü'ndeydik. Harika Değirmenci nerede acaba diye sordum. Garson eliyle ileriyi işaret etti. Güzel vücutlu bir kadın yanında orta yaşın üzerinde bir erkekle güneşleniyordu. Yanlarına geldiğimde ikisi de gülüyordu. Harika Değirmenci'nin yanındaki bu erkeğin dönemin dede giyimin sahibi Zeki Dede Hayır olduğunu belirten muhabir, Harika Değirmenci'nin aşk iddialarını uygulamalı olarak reddettiğini ifade ediyor. Harika Değirmenci konuyla ilgili olarak Şöyle açıklama yapmıştı. Kadir de kimmiş? Sanıyorum Kadir İnanır'ın reklamından başka bir şey değil. Film çekimi sırasında işim olmadığı her an Zeki'nin yanındayım. Geçen yıl Tarık Akan'la film çevirdiğim günlerde de bu tür dedikodular yayılmıştı. Beş yıldır beraber olduğum ve sevdiğim erkeğe asla ihanet etmedim ve böyle bir şeyde niyetim yok. Harika Değirmenci ve Zeki Dede Hayır bin dokuz yüz seksen yılında aşklarını evlilikle taçlandırmış, Harika Değirmenci ise müzik ve sinema hayatını bırakmıştı. Şöhret yerine mutlu bir evliliği tercih eden kadınlarından biri de o oldu. Harika Değirmenci filmlerin yanı sıra albüm de çıkardı. Demet Akalın gibi modellikten şarkıcılığa geçiş yapanlar arasında ilk isimlerden biri de o oldu. Aldanma Sakın, Aldatma Beni ve Sabır Taşım bu dönemde söylediği en güzel şarkılardan bazılarıdır.
Eriyor sabır taşım.
Muhteşem bir sinema kariyeri yapabilecekken hem müziği hem de beyaz perdeyi bırakarak radikal bir karar verir Harika Değirmenci. bin dokuz yüz seksen yılında evlendiği eşiyle bin dokuz yüz seksen yedi yılında boşansa da ne sahnelere ne de film setlerine dönüş yapmaz. Güzelliğiyle dillere destan olan kadın her şeyi arkasında bırakır. İstediği şeyin şan ve şöhret olmadığını tavırlarıyla açıkça belli eder. bin dokuz yüz seksen yedi yılında boşandıktan sonra bir evlilik daha yapıp Aydın soyadını aldığı söylenir. Hatta bir kızının olduğu da söyleniyor. Harika Değirmenci yetmişli yıllarda kısa sürede büyük bir etki bırakan ancak sonra sessiz sedasız kaybolan bir kadındı. O özel hayatına değer verirken kendi ailesi için yaşayan bir ruhla donatılmıştı. Harika çevirdiği iki filmle milyonları kendisine hayran bırakmış, Türkiye'nin en önemli yıldızlarından biri olacak bir potansiyele sahipti. Ancak o gözlerden uzak durmayı, gizliliği ve huzuru seçmeyi bilen bir kadındı. Çarpık ilişkilerden, çalkantılı aşklardan ve magazin dünyasının saçma haberlerinden uzak durarak kendi gerçekliğini ve iç huzurunu bulmayı başarmıştı. Harika Değirmenci hayatının her anında sadece bir sinema yıldızı değil, aynı zamanda kendi doğrularını bulan, içsel bir huzur arayışındaki bir kadın olarak hatırlanacak. Onun hikayesi, sessizliğin gücünü ve içsel dinginliğin değerini öğreten bir masala dönüşmüştü. Kendisine sağlıklı ve huzurlu bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.